Evet Babil Baba, şimdi ne yapıyoruz?
Vallahi abi ne yapacağız? Hapishaneyi çekmeye çalışacağız.
Bayağı bir riskli troll Babil. Bu trollün sonunda. Seninle çektiğimiz videolar niye hepsi böyle sıkıntılı, problemli oluyor? Niye ben böyle kapıdan evi polis basacakmış gibi geliyor?
Ne bileyim sı-
Ne bileyim abi.
<laughs> sıkıntıları benle çekiyor.
Vallahi en sıkıntılı trolleri Babil'le çekiyoruz.
Sen yüzünden bir yerleri basacaklar yine.
Organ mafyası çekiyoruz, Babil'le çekiyoruz.
Vallahi abi.
Şimdi geldi yeni bir tane video içeriğiyle.
He, sen sen benden kurtulmaya çalışıyorsun.
Ya ben senden kurtulmaya, sen benden kurtulmaya çalışıyorum gibi geliyor Babil.
<laughs> Ben öyle anladım.
Hep riskli trollerle geliyorsun kardeşim. Bir günden bir güne. Biz niye böyle, biz böyle, ama biz vallahi bir şey olsa ben de belki beni yakalarlarsa seni de yakalasınlar abi, bana ne anasını satayım.
Hiç doğru diyorlar. Beni tanımıyorlar etmiyorlar. <laughs> Bir şey olsa.
Bari derim ki senin telefon numaran var, her şeyin var yani. Biz niye insan evladı gibi bir video çekmiyoruz? Ne bileyim böyle bir gameplay'dir. He?
Abi zoru seviyoruz ya. Bizim tayfa da alışmış artık bu tür şeylere.
Oğlum bizim ekip komple fırlama ya. Bizim ekip komple fırlama. Bak bir şey göstereceğim arkadaşlar size.
Resmi göstereceğim değil mi?
Nerede o? Bak. Bakın arkadaşlar. Tural'ın koyduğu profil fotoğrafına bak. Ben Tural'ı dün klandan atacaktım. Dedim ulan dedim Tural dedim artık dedim sana dedim elveda, bu profil fotoğrafını gördüm. Abi dedi kurban olayım dedi, beni klandan atma dedi. Bana U C'ye göndermiş. Bana yirmi K U C'ye gönderdi. Dün yayındaydık hatta arkadaşlar. U C'ye gönderdi, yeni gelen şu nihai seti aldı bana. Tural'ı affettim.
Allah senin bin belanı versin.
<laughs> Rüşvetle çalışıyoruz artık.
Vallahi fotoğrafını satın aldı artık abi o kadar bir şey. Ben olsam hiç kaldırmam onu.
Oğlum o değil de şimdi bu fotoğrafı görecekler, herkes profil fotoğrafını bunu yapacak anasını satayım ya.
<laughs> İnşallah yaparlar.
E bugün o videoyu mu çekeceğiz Babil?
He aynen abi.
Eyvah eyvah.
Bu sefer, bu sefer hapishane.
Arkadaşlar Babil'in bir tane e, video fikri önerisi vardı. Bu organ mafyası trolünü yaptıktan sonra böyle bir video ile geldi. Bayağı bir riskli bir video dedim Babil. Abi dedi bir şey olmaz dedi yapalım. Abi dedi bir şey olmaz yapalım. Ben de bak nasıl stres yaptıysam kendime, nasıl böyle heyecanlandıysam lan iki şişe su içtim sabahtan beri, video girişini yapmaya çalışıyorum. Gırtlağım kurudu artık.
Ananın amına.
Neyse arkadaşlar ben videonun hemen fikrini, önerisini, spoilerını vereyim. Daha sonra sizlere videoyu alacağım. Ama videoya geçmeden önce şöyle bir videoyu durdurun kardeşlerim. Şöyle bir arkanıza yaslanın. Hemen çayınızı kahvenizi falan getirin. O arada da tabii beklerken arkadaşlar bir tane beğeniyi yapıştırın. Bir de abone olmayan kardeşlerimiz var. Onlar da aboneliği yapıştırırsa sevinirim. Babil dedi ki, Babil bunu uzun zamandır diyor ama ben böyle çekmekten yelteniyorum arkadaşlar. Biz cezaevinde arkadaşlar böyle bir uzun yıllar hapis almış iki tane insanız. Cezaevine Zula'dan böyle telefon sokmuşuz. P U B G oynuyoruz. Eşleşmeden gelen insanları böyle trolleyelim dedik. Böyle bir video çekmeye çalışacağız. Umarım keyifli güzel bir video olur. Umarım sizler keyif alırsınız. Eğer bu videoyu beğenirseniz arkadaşlar, yani tutuklanmazsak, yakalanmazsak, ne bileyim bizi hapse atmazlarsa, yani bu videonun <laughs> part ikisini, part üçünü çekmeye çalışacağız. Yani ben Babil'le çektiğim bütün videolar, yani sen de beni tanımıyorlar.
Ben seni tanımıyorum.
Ben de, ben vallahi ihbar ederim, ben anlamam abi bu videoyu şu an. Israr ediyor abi. Yani öyle güzel önerilerle geliyorlar ki yani böyle şeytan beni dürtüklüyor. Benim kanımda biraz fırlamalık var arkadaşlar. Yani yap Rohan diyor. Öyle bir video çekeceğiz arkadaşlar. Umarım basılmayız. Umarım tutuklanmayız. Arkadaşlar ben bu videoyu attıktan sonra mesela üç gün sonra video gelmezse bilin ki ben tutuklandım arkadaşlar. Instagram'dan falan takip edin. Ben tutuklandığımda falan böyle kelepçelerle falan story falan atarım. Siz de güzel yorumlarınızı yazarsınız kardeşler. Neyse ben fazla vaktinizi almayayım. Biz gidelim şu videoyu çekmeye çalışalım. Hepinizi seviyorum. Atlı o like, atlı o like kardeşim. Cansın.
Zalımdan yar olur mu? Sözünde hiç durur mu? on iki ay dört mevsim olur mu? Ah aman aman hindiye, dağlar duman hindiye. İşmar etmez gavrun kızı, damdan düşer gül diye. Hatice Asya.
Sessiz sessiz çok çok
Hey,
Ba Babil, Babil.
ses çıkarıyor. Çok ses çıkarıyor.
Babil iki tane karı geldi Babil. İki karı geldi Babil.
La sus çıkacaklar bak.
Ee?
Barzo, yemin olsun
Vallahi iki karı geldi.
Sabahtan beri zaten.
Barzo. Karı.
Çık gir çık gir.
Gel gel ben bakıyorum oğlum kapıya ya. Bizim Cemal'i de koydum kapıda bekliyor.
Saklan güzelim bunlar Barzo çıktı.
Tamam çiçeğim.
Lan yok yok.
Yo. Yola biz Barzo.
O anlamda demediyse yanlış anladınız.
Barzo marzo değiliz ya.
Ne bileyim karı gelmiş iki tane bilmem ne.
Ya kusura bakmayın yokluk ya.
Yok yok ya.
Babil ne?
Kaç aydır karı görmüyorum bilmiyorum ki.
Vallahi
Uzak uzak taraf uzağa gider mi?
uzağa gidelim uzağa gidelim. Ben, ben iki yıldır karı görmüyorum.
Oo,
He.
Arkadaşlar rank falan kasıyorsunuz mu? Ben size arabaya doğru gidiyorum ya. Vallahi biraz uzun bir oyun olsun.
olabilir.
Git git stableye git git.
Hı.
Babil oğlum inşallah tam yine geçen oyunki gibi tam sona gelince sayım olmaz la.
Zaten fazla bir saatimiz var. La bir sus ya. Sen hep çağırıyorsun çağırıyorsun sonra yapıyorlar.
Oğlum ben ne yapıyorum la, ben ne yapıyorum?
Ne sayımı?
Ya biz şeydeyiz biliyor musun? Mapustayız. Ara ara gardiyanlar geliyor, sayıma toparlanmak zorunda kalıyoruz.
Neyi?
Yok artık.
Ya şaka yapıyor bak yine başladı.
Oğlum askerde hani görev başında oynayanları gördük de mapus damında oynayana da ilk defa denk geldim ha.
Ne şaka yapacağım ben? Abla biz büyük...
Ben de.
Ya sen kapıya kimi koymuştun?
Cemal'e koydum, kapıda Cemal var. Abla biz...
Sen ciddi misin?
Harbiden abla biz valla hapishaneye, hapishanedeyiz. Telefon soktuk hapishaneye.
Nasıl oluyor o?
Abla biz gaps yaptık biliyor musun? Büyük bir gaps yaptık. yirmi milyon T L.
Ne yaptınız?
Yapma.
Gaps gaps.
Bak başımızı yine belaya sokacaksın ha.
Ya ne bela
Gaz mı?
Bir sefer
girecek ya.
Hırsızlık yaptınız yani.
yakalattın.
Ya bu karılar bizi nereden bilecek ya? Abla biz banka soyar gibi bir şey yaptık. Bir tane şirketin hesaplarını patlattık. Sonra yakalandık. Sonra biz gittik parayı
Ee?
Ne kadar kaldırdınız?
gömdük.
Dur dur olaya gel. Ne kadar kaldırdınız lan?
yirmi milyon yirmi milyon T L kaldırdık abla. Sonra bizi yakaladılar.
Oo, güzel para. Ee?
Para ne oldu?
Yakaladılar işte.
Para ne oldu para?
Yedi, abla yedi buçuk yıl hapis aldık biz.
Parayı aldırdınız mı?
Yo yo yalan olmamış para da.
Parayı geri mi aldılar?
Yo yo. Parayı bizim dışarıda biz üç kişi hapis yaptık. Bizim bir tane Hüseyin var biliyor musun abla?
Ee?
Hüseyin'e verdik parayı. O bize devamlı para gönderiyor abla.
Ha?
İşte bize hapishanede harcayacak yerimiz yok. Burada günlük beş yüz milyon harcayabiliyoruz. İşte biz hesaba hesaba yatırıyoruz parayı. Telefon soktuk.
O Hüseyin nerede ya? Hüseyin'le bir tanışalım. <laughs> Biz de yollarız size o paraları.
E, Hüseyin dışarıda. Yo parayı faize koymuş abla. Biz söyledik bize faizini gönderiyor.
Oy bir de haram ya.
Nerede? Neredesiniz şu an? Nerede? Hangi, hangi hapishane?
Adam var.
Hangi hapishanedesiniz?
Be bekle.
Hangi şehirde?
Hile, hile kesin hile.
Uzağız, uzağız.
Canı yok, canı yok. Vurdum Babil, burada burada burada. Uy.
Geldim geldim yetiştim.
Gel gel oğlum ya, nasıl bağırdım? Gardiyan gelecek sandım ya.
Vurdun mu?
Bağırma, bağırmadan oyna, bağırmadan oyna.
Gardiyan. Oğlum ya.
Siz ne kadar rahatsınız.
Ölsen de bağırma lan.
Oğlum adam korktum lan
Valla
Nasıl bu kadar rahat
ona.
ben rahat değilim de.
olabiliyorsunuz ki? Ben onu anlamadım siz.
Bu arkadaş biraz rahattır.
Gerçekten.
Bağırıyor, söylüyorlar.
Abla. Abla şey o kapıdan bakıyor biliyor musun? Bizim Cemal'i kapıya koyduk, kapıdan bakıyor.
Oha.
Evet, evet.
Hangi hangi hapishanedesiniz siz? Neredeki hapishanedesiniz?
Abla Sincan'dayız biz.
Hangi şehir?
Ankara, Ankara Sincan.
La sus la.
He he tam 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 sustum.
<laughs> Sen korkmuyor musun?
Neresi neresi bir daha söylesin.
Ya abla Babil söyleme diyor ya. Şimdi diyor ihbar mihbar ederler diyor.
Dört numara bir sus be. Şurada konuşuyoruz sen de ha. Sen söyle.
Ya sonra gidiyorlar şikayet ediyorlar, arıyorlar, gelip arama arama yapıyorlar. Başımıza bela oluyorlar. Tuvaletten çıkamıyoruz zaten.
Arama olduğu zaman nereye saklıyorsunuz?
Bu Babil fayansı, tuvalette fayansın altını kaldırdı. Oraya sokuyoruz abla.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Ee, bu hemen söylediği her şeyi. Sen dua et bizim gibi iyi
E, harbiden çok sıkıntı
Aha.
insanlara denk geldim var ya.
yaratacaksın bize bak.
Yok ya Babil bir şey olmaz ya. Baksana bu kızlar iyi kızlar ya.
Abi ben bir Cemal'e bakıp geliyorum.
<laughs>
Bak şu Cemal'le ben tırsıyorum ya.
Ayak yapalım bunları.
Sen yo Cemal şey yapma.
Bir şey diyeceğim.
Geçenki bu uyumasın la. Git bir bak.
Oha, gerçekten.
Siz trollemiyorsunuz değil mi?
Ee, sen git bak o arkadaşın gidip bakana kadar ben söyle bakayım.
He. Abla biz Sincan kapalı, kapalıdayız.
Üç numara.
Biz F tipindeyiz biliyor musun abla? T yedi oda. İşte biz burada abla şey yapıyoruz.
Hı?
Büyük bir para kaldırdık. İşte biz burada şimdi cezaevi ağalığı yapıyoruz biliyor musun abla?
Ya bir git.
Oh vallahi ne güzel.
He. Garibanı maribanı kolluyoruz abla.
Nasıl sağlık yapıyor?
Abla şimdi biz biz parayı faize yatırdık biliyor musun? bir milyon T L aylık kırk bin T L para veriyor.
Olur.
Biz de faiz haramdır diye biz burada işte çocuklara mocuklara burada garibanlara para veriyoruz. Ekmeklerini alıyoruz, sigaralarını alıyoruz.
Haramla hayran mı yapıyordunuz?
Efendim?
<laughs> Çok iyi. Haramla hayran mı yapıyorsunuz siz?
Abla ne yapayım? Bizim şirket sahibi dolandırıcıydı biliyor musun? Üçkağıtçıydı.
Geldim geldim.
He geldin mi abi?
Çok iyi.
Üçkağıtçıydı, biz onun parasına çöktük abla. Allah izin verirse şimdi biz e, dört buçuk yıl cezamız kaldı. Dört buçuk yıl sonra güzel bir hayat sürmeyi planlıyoruz Allah izin verirse.
Robin Hood musun be
La Rohan,
Akıllanırız inşallah. Gelip soygun yok.
mübarek?
Rohan.
O değil de şeyden çalıp
Rohan sen Cemal'e ne kadar para verdin la?
He?
Robinson.
burada adam vardı.
Sen ona para mı verdin çocuğa?
Cemal'e ben beş yüz lira verdim.
Lan niye veriyorsun?
Niye?
Adam mı sıkıyor?
Groza var bak, Groza'yla sıkıyor adam.
Lan millet bu sefer ben bekleyeceğim diye bekleyecek ha. Bu sefer millet şey yapacak, bize gelecek diyecek ben bekleyeceğim.
Yo sen bak. Sen biraz bak, sen biraz bak, biraz ben bakayım tamam mı kapıya? Kızlar siz nerelisiniz?
Yo Cemal orada, Cemal orada, orada bir...
Biz gelip bakalım mı?
Yo yo siz gelin bizle sohbet edin ya.
<laughs> Yok yok gerek yok.
Biz bayağıdır karı sesi duymuyoruz biliyor musun?
Arkadaş sen bak kapıya ben bakayım kapıya.
Ne dedin sen ne dedin?
Ne dedi? Terbiyesiz bir şey mi dedi?
Bitti mi lootunuz?
Kim yok ben.
Vallahi arar.
Sordu sanki de ben mi yanlış anladım? Bilemedim.
La yan koğuşa, yan koğuşa girmişler ha, haberin olsun bak.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir
Bu ne?
Biraz ses var.
şey olmaz.
Açacağım.
Hangisi o gülüm? Bakayım.
Bu. Bunların merdivenlerine benziyor.
He onlar,
Cezaevinde oluyor ya böyle.
onlar karşıdan karşıya geçiyordu kız.
Kulelerin.
Kızlar siz nerelisiniz?
Siz binin binin. Binin Kartal'a binin.
Artvin.
Nereli mi? Benim yanımda yazıyor bak plakam. kırk altı.
Nereden bileyim abla, biz trafik polisi miyiz ya?
Ya
A
Ulan okuma yazması bile yok.
arkadaş al bir şaka.
İki numara.
Zor bela okuma yazıymış burada.
İki numara aşağı atla bak, orada adamlar vardır karşıda. Sen Babel. Babel. La git şey al la.
He gel gel.
Git bir tane kart al la.
Gel gel buradan atla gel.
Ne kartı?
Atla aşağı atla, ölmezsin atla.
Ya niye atlıyorum ben aşağı gideceğim?
La bu gidiyor.
O aşağı gidecek, ölecek o ha.
Adamlara gideceğim bir de.
Ya sen ne yapacaksın adamı gidip biz puan kasıyoruz ya. Aslında on puanımız kalmış, sen gidiyorsun şeye diyorsun ya.
Hadi hadi. Ay gidip bir cart martalak. Puanımız az kalmış. Ya biz günde bir, bir buçuk saat oynayabiliyoruz en fazla o yüzden.
Şimdi hapistesiniz ya. Evli misiniz? Çoluk çocuk var mı?
Yok yok ben dolum. Ben cezaevine girince karı beni boşadı.
Çocuklar siz nerelisiniz ki?
Ben Ankara Polatlılıyım abla aslen.
Kazık kadar adamlar da.
Siz ciddisiniz değil mi söylediklerinizde?
Abla ben niye yalan söyleyeyim ya?
Aa yanımda bir şey var benim.
Siz evli misiniz?
Lan be. Yürü!
Ne oluyor lan? He?
Hayır.
Ya bizim bir buçuk saat.
He, Asya'nın sesi. He.
He sesler gitti. Hadi hadi gidip kart alalım hadi, öleceğiz ha burada.
Asya. Tamam gidelim. Asya'nın sesi pek güzel geliyor la. Ben cezaevinden çıkınca bu karıyı alayım kendime la.
Dur.
He alırsın.
Oha.
Millete kuyu da atıracaksın zaten, korkutun milleti.
Lan iyi biz şey yapmamışız.
Nasıl nasıl?
Oğlum hadi hadi Ahmet gibi olsaydık, cinayetten girseydik.
Hmm, Cinayetten mi?
Allah korusun ya.
Ne diyorsunuz lan siz?
Ses var.
Ana, ben bunlardan
Yo yo ben.
Benim önümdeki bütün botları topladı bu.
korktum.
Seni patlatırım ha.
Allah aşkına. Burası senin nasıl önün oluyor Allah aşkına Asya? Burası senin nasıl önün oluyor?
Ben buradan ona bakıyordum buradan.
Ulan ne orada nasıl göreceksin, aşağı in.
Hadi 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 gidip kart alalım hadi.
Oğlum hırsızlığa valla oyunda bile devam ediyorsunuz ha.
Vallahi bak günde bir, bir buçuk saat oynuyoruz.
Asya,
Yoksa biz kasamayız. Biz bot salarsak var ya biz hiçbir şey yapamayız.
Bizim vurmamız lazım ya. Bizim valla.
Asya sen korkmadın mı?
Hatice.
Asya ben korktum bunlardan Asya.
Hatice gel gel gitme.
Valla ben bir de arabalarına öyle.
Yok la biz aramız yok kimseye biz zarar vermedik.
Kız burada bir şey yapamazlar. Burası oyun ya. Ne yapacaklar burada?
Ya biz şeyden cinayetten girmemişiz. Bir kapstan girmişiz.
Burada Hepsi ne lan?
Bir sadece bir işte gaz.
Şirketin paralarını patlattık.
Robin Hood'lar mübarekler be. O değil de zenginden alıp fakire de vermemişler gerçi.
Yo yo valla.
Parayı faize koymuşlar.
Bize verseydiniz bari. Fakir fakir.
Abla bu mahpusta yanımızda yatan, yanımızda yatan bütün garibanlara biz sahip çıktık biliyor musun?
Yürü be. Kral.
Abla biz hep yoklukta büyüdük biliyor musun? Bizim anamızın babamızın parası yoktu.
Oha artık.
Hani hep böyle zenginler bizi eziyordu.
Biliyorum.
Yani biz bunu bir yerde bir şekilde şey yapmamız lazımdı.
Hı.
Bu döngüyü bir yerde kırmamız lazımdı biliyor musun? Biz böyle garibanlıktan büyüdüğümüz için artık bunun bir, bir yola sokmamız gerekiyordu. Bunu yaptık yani. İşte başarılı oldu abla.
Yarım başarılı oldu gerçi de.
Başarılı oldu diyor bir de Allah'ım.
Oğlum mapusa girmeydik daha iyiydi ama olsun.
Siz detay verin bakayım yeriniz hakkında bana. Bu tam tam e, olarak nerede oluyor bulunduğunuz
Vazgeçeceğim vazgeçeceğim.
Abla dedi, abla dedim ya Sincan, Sincan kapalı cezaevi.
hapishane?
Da sen niye söylüyorsun?
Tamam. Tamam.
Ha ne olacak ya? Bak iyi insanlar ya. Ben herhalde ben Asya'yı bir de beğendim. Ben Asya'yı alacağım kendime çıkınca mapustan. Sesi çok güzel.
Ben bir telefon görüşmesini yapsam.
Kızlar biz orada değiliz. Şaka yapıyordu.
Hacı bu adam bana yürüyor.
Masa bakalım hele.
Öyle dümdük koşuyor yani.
Hani bu gerçekten bunlar şikayet ediyorum etmiyorum diye böylesi deniyor. Orada değiliz de. Bak siz hemen telefon dediniz mesela bir daha söylemeyecek yerine.
Bak şu canavar, canavarı keseyim mi la Babel?
Ne yardım ettim ama var ya.
Oğlum kime sıkıyorsunuz diyorum. Siz beni duymuyorsunuz mu?
Ben, ben, ben bitirdim.
Ya ben niye bunlar iplemiyor?
Şeye, şeye sıkıyor şeye.
Ben yaratığı bitirdim. Sen geldin. Gel gel burada bak canavar manavar bak gel gel bir şeyler güzel şeyler var la. Kızlar.
Alacağım bunu.
Geldim ben
Allah sen.
Gelin gelin burada loot var.
M dört istiyorum, var mı?
Gel.
Adamlar geldi adamlar.
Ha vallahi adamlar geldi.
Adamlar tepede.
Asya
Şeyde petroldeler.
Ha, dur üzerim
Petrolde petrolde.
şey yazmış.
adamlar petrolle şuradan bakacağım bunlara.
Bak bak karşıda da var adam.
Biri de arkamda.
Adam geldi.
Nerede?
Adam gelmedi de petroldeler.
İşaret var mı?
Bak buradalar.
Atış gibi var.
Sen
Bölgedeki oyuncu iki diyor da dışarıdan sıktı galiba. Hani ya bu botu öldürdünüz. Nerede bunun loot'u?
gidelim yavaştan.
Gel gel.
Ya lanet olsun. Oo, oo, burası
Hı.
Lan gelin tutun beni.
Geldim ben sana gülüm.
Hadi.
Kim öldürdü seni?
İçeridelerdir.
Aa, bunlar yakalandı mı yoksa sesleri gelmiyor.
Asya'yı kurtarabilir misin?
Uçtu o.
Hadi gel gel. Bunlar oyuna odaklandılar iyice.
Ben geliyorum gülüm dur. Tamam. Geldim geldim.
Düştüm düştüm.
Dur dur çok kıpraşma dur.
Havada işte. Sen kurtar sen kurtar. Tam abi diğerleri uzakta.
Can bas.
Cemal'den bile uzaktalar.
İçeride adam var mı la?
Araç geldi bize araç geldi.
Hadi araba gel.
Nereye? Bir işaret var mı?
Ses verme.
Evlere girdi evele, evlere gidiyorlar. Orada durdu araç.
Tamam sıkıntı yok ya sıkıntı yok.
Tamam.
Ay.
Ya
Eyvah. Gel bana arkama gel.
Büşra vicdanına tüküreyim Büşra.
Hayır ya.
Babel.
Ben satım mı boş? Efendim?
Öldün mü sen la?
Yok yok burada. Dur bizim arkadaşlar öldürüyorlar dur.
Babel bu arabayı alıp kaçmamız lazım.
Vallahi ben...
Ya Büşra ya.
Canımız var gerçi de. Kurtaramayız. Canınız var ha çıkmayın gerek.
Ben de öldüm.
Zalımın kızı.
Ben de öldüm.
Nereye gidiyor?
Sen gel Babel bin. Babel bin bin.
Kurtarmaya oynamayayım mı?
Eşek.
Bir daha doğar bir daha doğar gelirler gel.
He o da olur. Aha tepe tepe tepe.
Çünkü arkada da var.
Kaç abi kaç.
Biri benimle mi konuşuyor?
Ay geldi. Sırf beni çiğnemek için arabayla.
İndi arkadaşlar arabalar bizi kovalıyor.
Ben ne konuşuyorum ben de? Sen kimsin lan?
Bagire geliyor bize.
Hadi de.
Gel bin geri bin geri bin geri bin fake attım gel gel. Bagi orada kaldı.
Bak şu ağaçta.
Evet.
Ağaçta.
Bakacağım ona, tamam mı? Bir bakasın inşallah çıkarlar.
Bak ben soldan gidiyorum, sana gösterecek o.
Ulan hapishanede yatan insanlarla oyun oynuyoruz. Üstüne üstlük de onları kurtarmaya çalışıyoruz.
Bir şey olmaz ya, biz
Ne günleri?
Ee,
acayip oynuyoruz ya. Gel gel.
Çok iyisin.
bugün çok acayip şeyler oluyor.
Lan çok çok ses çıkarıyorsun, haberin olsun.
Acayip heyecanlı oyun.
Adamlar nerede?
Vallahi Cemal, bak Cemal'dan korkuyorum zaten. Nerede bu adam?
Öldü öldü.
Bitirdiniz mi onları bizi öldürenleri?
Çıkarlar.
Temiz temiz.
Büşra'yı aldınız mı Büşra'yı?
Çok iyisin.
Hepsi temiz, hepsi öldü, hepsi öldü hadi. Lan ne oynuyorum
Gelin gelin aynen
Onların hepsi
değil mi la?
gelin bayağı.
uçaktaydı biliyor musun? Benle geliyorlar.
Gelin, iyi loot var burada.
Kızlar gelin gelin.
Kapstan girmişler bunlar içeri kapstan.
İşte adamlar öldü, bir Cemal'e bak, Cemal'e bak.
Nasıl yaptınız?
Sen bir bak.
Tamam.
Ya ben bakıyorum Cemal'e, ben bir bakıyorum bir dur.
Nasıl yaptınız? Ay ben geleyim de o loot'u ben alayım. Git Üç numara git şuradan.
Gel gel. Al, bir şey yok zaten lootunda.
Gasp ediyorlar. Mesleklerini burada da icra ediyor bunlar.
Ama hiç de bir şey yokmuş canım. M dört M dört. Doğru.
Benim lootum çok iyi.
Sen M dört yüz on altı daha bulamadın mı ya? beş yüz tane yer vardı.
Rohan gitsene Cemal'e baksana.
Ben baktım oğlum Cemal'e, baktım baktım Cemal duruyor yerinde.
Hadi.
Bu altıyı attım ya ben. altı ile üç attım istemiyorum abi.
Oraya gitme, oraya gitme. Oraya gitme. Gitme gitme oraya gitme.
Gel gel.
Adam var.
Tamam gel gelsin olsun gel. A açıkta kalma, açıkta kalma, açıkta kalma.
Adam mantarda.
Mantarda.
Bizim geri canlanmamız da yok ha.
Ee, şeyden Roza'dan sıkıyorlar ona. Tam o adam öldü. O aldı. Şeyden Roza tepeden sıkıyorlar. Roza tepe diyorum ya şeyde. Bak şurada.
Adam mantarda mı?
Benim sülalem rahat gibi nasıl oynuyorum var ya.
Bak şurada sıkıyor.
Ortada geziyorum hiç.
Bizim buradan çıkmamız lazım. Bizim buradan çıkmamız lazım.
Araç.
Yanındalar.
Aşağıdaki adamlar ne oldu?
Allah burada burada.
Acele etme, acele etme, acele etme. Kay kayada biri var. Kayada biri var.
Arkada gel geldi.
Kaya nasıl yanmadı ya?
Sal beni, sal beni, sal beni, salak.
Kaya bomba at, bomba at kayaya.
Hadi göster.
Arka, arkada bir tanesi. Dikkat edin.
Ya of.
Of Babel ya.
Bak be.
Of Babel ya.
Hayır.
Kapkaççılığınız kadar oyununuz da güzel olsaydı.
Lan vallahi abla ya.
Şuraya bak.
Ben beğen, ben beğenik dağıtıyorum size.
Rezillik.
Abi ben, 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 ben de attım, ben de beğeni attım onlara.
Babil kızlar ne tırstı la. He? <laughs>
Abi korktu, korktular, korktular. Bir, bir şoka uğradılar da. Abi maça başlamadan şey yapalım.
Ee...
Bak baş, maça başlayacaklar.
Ha gidelim gidelim. Yok gidelim gidelim hadi istek atalım, yürü yürü.
Hadi hadi.
İstek gönderdim ikisine de. Asya isteyeni reddetti, üzgünüm şimdi değil diyor.
Bir daha gönderdim. Asya isteğini reddetti diyor. <laughs> Yok, Hatice'nin isteğini reddetti diyor. Babil, Babil kabul etmiyorlar la.
Kabul etmiyorlar.
<laughs> Yok kabul.
Ben de istek attım, kabul etmiyorlar.
<laughs> Oğlum, ee, oğlum kim kabul eder la cezaevinde bir mahkum garibanı?
Yok abi kabul etmiyorlar. Kaç sefer attım.
<laughs> Aç kapıyı gardiyan. <laughs> Valla.
Arayacaklar ha bak sen gör. Kesin Sincan'ı arayacaklar. Diyecekler böyle böyle iki kişi var.
<laughs>
Bizim yüzümüzden koğuşu arayacaklar.
Oğlum yok ki. Ben salladım bir tane şey. <laughs> Neyse videoyu.
Ya tutturursan bir de.
<laughs> Yok lan. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.